Bölge çok ciddi bir ekonomik ve sosyal sorunlarla e, karşı karşıya kalmıştır.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Türkiye'den çalınarak ya da kiralanarak yüz seksen aracın Suriye'ye götürüldüğünü bir kez daha dile getirdi.
Hükümetin Suriyeli sığınmacılar için göstermiş olduğu hassasiyeti bugün kendi vatandaşları için göstermediğini görüyoruz. Suriyeli sığınmacıların her türlü ihtiyaçlarını anında karşılayan hükümet, vatandaşın uğramış olduğu bu zararları karşılama noktasında, mağduriyetin giderilmesi noktasında kılını bile kıpırdatmıyor. Ve Türkiye'nin değişik şehirlerinden her gün onlarca telefon, araçlarımız çalındı. Biz bu araçları bulamıyoruz ve araçlara takılı bulunan takip sisteminden araçların Suriye'ye götürüldüğünü tespit ettik. Ama bu araçları nasıl getireceğiz, bu e, araçlarımızın parasını bize kim ödeyecek diye bize şikayette bulunuyorlar. Ve bu hırsızlığın her geçen gün arttığını görüyoruz. Örneğin Hatay'da sanayi sitesinde kapılar çilingirle, çilingirler kırılmak suretiyle içeri girilip araçların düz kontakla çalıştırılıp Suriye'ye götürüldüğüne tanık oluyoruz.
Konunun mağduru araç sahipleriyle birlikte bu kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında konuşan C H P Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Türkiye'den yüz seksen aracın kiralanarak ya da çalınarak Suriye'ye götürüldüğünü defalarca gerek sözlü gerekse yazılı önergeyle meclis gündemine taşımasına rağmen tatmin edici cevaplar alamadığını ve vatandaşların ekonomik ve sosyal anlamda mağduriyetlerinin de giderek arttığını ifade ederken yetkilileri bu duruma seyirci kalmakla suçladı.
Böyle bir hükümet anlayışı olabilir mi? Kendi vatandaşını koruyamayan, kendi vatandaşının can ve mal güvenliğini sağlayamayan bir hükümet manzarasıyla karşı karşıyayız. Şimdi bu vatandaşlarımızın bu mağduriyetinin giderilmesi için biz İçişleri Bakanlığı'na bir soru önergesi verdik. Fakat bugüne kadar bunun cevabını almış değiliz. Ama yüz seksen aracın kontrolden, sınırdan hiçbir kontrole tabi tutulmaksızın geçirilmesinin açıklamasının mutlaka İçişleri Bakanlığı'ndan bu konuda açıklama yapması gerekiyor.
Türkiye'nin sınır kapısının kevgire döndüğünü de iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik Eryılmaz, Suriyeli muhaliflerin bu araçları çatışmalarda kullandıklarına dikkati çekti. Araçları kiralanarak ya da çalınarak Suriye'ye götürülen mağdur vatandaşların muhatap bile bulamadığını belirtti. A K P hükümetinin Suriyeli sığınmacılara gösterdiği hassasiyeti kendi vatandaşına göstermediğinin de altını çizdi.
Bu araçların geçişi şunu gösteriyor. Sınır kevgire dönmüş durumda. Sınırda herhangi bir kontrol söz konusu değil.
Bunu başka şekilde izah etmek de mümkün değil. Bu vatandaşlarımızın mağduriyetini kim karşılayacak? İçişleri Bakanlığı ya bu sürekli işbirliği içinde olduğu muhaliflerle diyaloğa girip bu vatandaşlarımızın araçlarını iade, kendilerine iade edecek ya da bu vatandaşlarımızın uğramış olduğu maddi kayıpları karşılamak zorundadır.
Toplantıya katılan ve araçlarının Suriye'ye götürüldüğünü savunan bir grup vatandaş ise araçlarını geri alabilmek için Suriye'ye kadar gittiklerini ancak bunu başaramadıklarını belirtirken mağduriyetlerinin bir an önce giderilmesini talep etti.
Bir de Cilve Göz'den girdik. Orada da Aziz Abdi'den aşağısı zaten arkadaşımın abisi yakalattı. Tekrar aradık. Yine on milyar istiyorlar. Sizin aracınız Kürtlere, P K K'lara gitti. Biz geri döndük. İçişleri Bakanlığı'na yazı, yazı, yazdık, yazı yazdık. Yine yardımcı olan olmadı. Hakime başvurduk. E, ayın ikisinde hakime gittik. AK Parti'ye. Sadece İçişleri Bakanlığı'na yazı yazarız dediler. O kadar. Biz e, Sayın Başbakanımızın özel kalemlerine ulaşmak istedik. Bizi muhatap almadılar. AK Parti milletvekillerine geldik. Muhatap almadılar. En son çare dedik, e, Sayın Vekilimize gelelim. Allah razı olsun. O da bizi dinledi. Bizim acımız büyük. Biz trafik kazası yaptık. Bir aracımıza da takla attık dönüşte Suriye'den. Artık yani biz buna bir şey diyemiyoruz. Milli servet diyorlar. Bugün biz bir kaldırım taşı söksek milli servete zarar vermekten hapise gireriz. Bu giden arabalar ne olacak? yüz seksen tane araç. Bunu otuz milyardan çarpsan altı trilyon para yapar. Bizim isteğimiz bizim arabamızın bize iyi veya kötü halde verilmesi. Zaten araçlarımızın çoğunu gördük. Hepsi de kötü halde. Biz ona da razıyız. Bizim araçlarımız verilsin, ona da razıyız. Onu verilmiyorsa hepsi kredili, hepsi vergili. Şimdi vergileri nasıl ödeyeceğiz? Kredileri nasıl ödeyeceğiz? Biz sadece bir yardım istiyoruz.
قرية خربة الجوز تستقبل شهيدها البطل محمد مصطفى فيلو.
فراقك واشتكى الطلل، لئن ناءت بنا الأجساد فالأرواح تتصل، فالأرواح تتصل، ففي الدنيا تلاقينا.